Kaç tane biliyorsun?
Kanka. Hiç bütün gün sıkılmıyor mu?
Nasıl? Sıkılmıyor mu? Çok güzel bir şey. Sıkılmıyor mu?
Yani gerçekten bak Ramazan'dan beri buradasın. Ya kendi kendine düşün bazen. Ya sen baban yetmiş beş yaşında. Adam inşaat tepesine gidiyor. Ben olsam benim zoruma gider. Yalnız başına bir adamsın. Ve hiç düşünmüyor mu yani? O adam işe gidip ya hiç gözünün önüne gelmiyor mu?
Gelmez mi?
Ee, niye mücadele etmiyorsun?
Gelmez mi?
Ya öyle telefonda yazma mazma. Sen yazmaya bakma, senden başka kimse okumuyor. Millet gördü üstünden geçip gidiyor. Onlar boş işler. Biraz mücadele ver kendi kendine.
Kamerayı kapatalım.
Ya onları paylaşıyor ya.
Hı.
Millet ne diyor? Millet diyor Osman kafayı yemiş.
Tam bir şey olmaz desin.
Ya bir şey olmaz değil öyle.
Bak desinler.
Onlar yazman boş senin. Biraz mücadele et kendi kendine. Yani hiç düşünmüyorum kendi kendine. Ben ne yapmaya çalışıyorum?
Bir şey diyemeyeceğim kardeşim.
Bir şey diyorum çünkü yani yok.
Hayır, bir şey diyemeyeceğim.
Bütün gün boş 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 dolanıyor aga.
Çünkü çünkü bir şey diyemeyeceğim.
Bir şey diyemeyeceksin çünkü ne diyeceksin?
Aynen.
Diyecek bir şey yok ki.
Diyecek bir şey yok.
Yani biraz mücadele et kendi adına abi. Bizim için değil, kendi için biraz mücadele et.
Vardır elbet onun da bir zamanı.
Yani vardır ama ne zaman?
İşte bir bilsem, bir bilsem.
He? Ne zaman? Herkesi kendine konuşturduktan sonra mı?
Yani babanı göz önüne, hadi bizi siktir et. Bizi siktir et. Babanı göz önüne getir. Adam yetmiş bir yaşında inşaata gidiyor. İhtiyacı var mı? Belki yoktur. Belki de bizden çok vardır. Sen ne zaman, en son ne zaman çıktın markete bir alışveriş yaptın?
Çok oldu.
Bir çık bakın fiyatlar nasıl olmuş.
Evet, fiyatlar çıkmış.
Ee, ya da yani kendi bir düzelt.
Tam ne yapabilirim ben?
Hiç olmaz.
Tam ne yap ne yapabilirim?
Ya ne yapayım? Kendi bir kendi kendine çeki düzen ver.
Kardeşim benim benim, benim kendimi düzeltebileceğim tek şey nedir biliyor musun?
Nedir?
Tek nedir? Burada kapıda durmak. Emin ol, emin ol.
Ee, başka?
Başka da bir şey yapamam hiçbir şey bu emin ol. Başka da bir şey yapamam.
Bizim için yapma, kendin için yapacaksın.
Ya ben kendim için bir şey yapma.
Ya mumyanın, mumyanın havası olacak. Kapıda mı kalacaksın yine?
Tamam ben kendim için ne yap bir şey söyleyeyim mi?
Ha?
Ben ben diyeyim ki tamam ben hadi diyelim ben sana dediğini yaptım. Çektim gittim. Tamam.
Ya ben sana değil mi çek git?
Misal hayır hayır. Misal misal çektim gittim. Peki ne malum bana birileri yalan atmışsa bugüne kadar yalan attılar bana bugüne kadar. Peki ne malum? Peki bu yalan atanlar bir gün ortaya çıkmış olsa ne olacak?
Ya. O zaman kim sana yalan atacak?
Hayır. İşte işte yanılıyorsun.
Kim sana yalan atacak? Kim sana yalan atacak? Sen Allah'ına.
Yanılıyorsun.
Ya sen kendi kendi kafanda bir şeyler kuruyorsun, tamam mı? Bugüne kadar peki senin aklın neredeydi?
Tamam bugüne kadar düşün.
Bugüne kadar niye düşünmedin? Toz pembe gezip tozuyordun.
Doğru.
Ha, hiç, hiç düşündün mü?
Demek ki onun da bir zamanı varmış aklıma gelmesinin.
Ya bir zaman yok o zaman. Ya herkes için bir zaman var. Biz de o kadar düştük kalk yap dedik zaman zaman. Hiç o zamanı göremedik. Hala düşüp kalkıyoruz. Sabah evden çıkıyoruz. Başımıza bir şey gelse. Bak iki tekerlek üstünde Ahmet Bey'e gidiyorum geliyorum. yüz lira para için ha. Başıma bir şey gelse hanginiz diyecek Kadir nerede kaldı? Hiçbiriniz. Aa, bu da nimettir, hiçbir şey demeyecek.
Emin ol.
Demeyecek. Aa, bak bu da nimettir. Ne diyecekler? En iyisi oldu diyecekler. Kendin için. Bu kapıda duracaksın, senin eline ne geçecek? He? Kim sana ne verecek bu kapıda?
Bir şey geçmesini beklemiyorum.
Ee, ya ne zaman aga, ne zamanı?
Sadece zamanın gelip geçmesini. Olduğu kadar.
E, ne zamanı?
Zamanın olduğu kadar.
Ben sana gideceksin kendine ufak bir ev, bir, bir artı bir de olsa bir ev tut.
Hayır.
Başını sokacak bir yerin olacak. Kışın ne yapacaksın? Ha?
Yapacak bir şey yok.
Nereye kadar milletin eline bakacaksın?
Donup donup gebereceğiz.
Ha?
Donup gebereceğiz.
Ha, donup gebereceksin. Nereye kadar milletin eline bakacaksın?
Aynen. Donup gebereceğiz.
Ha?
Donup gebereceğiz.
Sokaktakiler donup gebermiyor, sen hiç donup gebermezsin. Sen hiç olmasa burada içecek bir sıcak şey var. Sokaktaki adamları görüyorum. Hatırlıyor musun, seninle ikrama gidiyorduk. Yıldız'a gidiyorduk ek işe. Bir tane adam vardı durakta hep yatıyordu sakal.